Hepinizin attığınıza selam olsun. Hepinize merhaba, beraber oyun oynuyoruz. Ben neden küt dedim? Ben neden küt dedim? Ben neden küt dedim? Ben neden küt dedim? Ben kameram açık ya benim zaten. Hemen kapat kapat. Kapat. Kapattın mı? Abi kapattım ya. Kapattım. İnteiname. İnteiname. Name. İnteiname. <laughs> Bence güzel oldu. Oha. Oha. Oha ya. Dilim yok, dilim Allah'ım ya. Tamam. Oha, ben ne yaptım? Şurada herhalde. Neyse. Şu. Kuş pişti. İntikar. Reklam çıkmasın. Ben neden bu oyunu Rusça yaptım? Yoksa bütün telefonum Rusça oldu. Tamam, ya da bir şey. Benim amacım ne? Bir tane balyoz, bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan. Ya ben bundan alacağım ya. Çok havalı gözüküyor. Çok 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 havalı gözüküyor. Tamam şimdi. Bakma zamanı. Patronum beni öldürecek çünkü ben kendi dükkanımı yakıyorum. Çünkü ben bir salağım. Salak olduğum için de kendi olduğum adı. Vay be. Harbiden ben salak çıktım. Ne alaka? Ben salak çıktım. Salak çıktım ya ben. Sıkıyorum. Sıkıyorum bak. Ha bazuka bazuka. Yaşasın. Baba baba. Patronum beni öldür. Ben çıplak mıydım? Ben çıplak mıydım? Nereden ben çıplağım ya?
Ya tavanımı kır dedim ben sana. Şu. Ha. Sık sık. Ya. İstiyorum ya. Şöyle ne yazsam? Ne yazsam? Bana ver lan. La yakındayım ya. Ay, içine girdim yani artık duvarın, hadi. Dur. Oy. Ben çıkamıyorum. Name. Düşmüştür. Bu arada annem kardeşimi yatırıyor, yüzden biraz çıkıyor. Duvarın içinden geçeceğiz arkadaşlar. Hayalet oyunu oynuyoruz. Çünkü duvarın içinden geçmeyi seviyoruz. Bir baba oğlu olarak. Benim soyadım Babaoğlu. Duvarın içinden geçiyoruz ya da geçemiyoruz diyelim. Biz. Ya, oo, bazuka at, bazuka. Vay be. Bazuka atınca ölüyorsun. Çok mantıklı. İnde bu duvarı kırsana lan, yoksa kafanı kırarım. Bak gitti gitti. Allah senin cezanı vermesin. Ya sık sık. Bak kapı yaptım. Ana kapı yaptım ya da. Daha çok duvardan içine ben geçeceğim. Acaba bu duvarın içinde ne var? Ofisim benim odam mı var acaba? Dur dur. Doldur. Çok eğleniyorum. Duvar kır. Kır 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 kır. Bir duvarı kır. İnte i. Tap beri boz buz tan tan tan. Ya ya. Ya ben kendimi yakmadım ki. Ben kendimi yakınca nedense tek yedim. Vay. Demek ki bu duvarı açıyorum. Evet, o zaman pişireyim bu duvarı.
Ah, öldüm ya. Ne? La bu da yanıyor. Bir de iki tane cesedim var şu anda orada. Nasıl bir saçmalık ya? İki tane ben yani. Ne demek? İki tane ben. Yok. Vur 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 vur. Arka odaya geçeceğiz arkadaşlar. Ben arka odaya taşınıyorum. Ev yapıyoruz da. Ev yıktırıyoruz, sonra bir daha yapıyoruz. Yani böyle bir tane program vardı. Herhalde TLC'deydi ya da DMAX'taydı. O programın çalışanıyım ben. Evi yıkıyorum. Tamam, artık girebilirim. Yok, üstte de bu. Çok güzel bir kapı yapacağım buraya. Hatta kapı bile yapmayacağım. Çok güzel. Daha kolay geçeceksiniz. Daha böyle bir güzel geçeceksiniz. İflas edeceğim burayı. Acaba burayı kırabilir miyim? Aa, buranın içinde bir yer yok ama. Uy, çok eğleniyorum. O duvarı soydu herhalde. Yakmak çok iyi bir fikir değildi. Ama benim tüfeklerimin mermisi bitti. Dur. Dur bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Yo, bro, I need help.
Allah'ım ya, dur yapma yapma.
Can I count on you? Yes.
Vallahi abi ya. Popişim ağrıdı yerde oturmaktan. M249. M249 al. M249. Baksana 5 milyar tane M249 var. Babişko bak, 5 milyar tane M249 var. Basri. Vay be aslanım benim. Ha, şimdi bitti. Oo. Ya duvarı yok ettim. Aynı işlemi buradan da yapacağım. Oh yeah. Zaten sanki torun çekici gibi gidiyor ya. Şu çekiç. Torun çekici resmen. Benim patronum hiç bana kızamayacak. Patronum da öldürdüm ben.
Bana mermisi bitmezse. Oo, evet. Aa, Asi, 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 Real Madrid. Asi, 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 Real Madrid. Jackhammer. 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 Ya arkadaşım senin daha bile fazla şeyi taşıman lazım. Böyle bir şey olamaz.
Yo, bro, I need help.
Yakışmadı.
Can I count on you?
Yes, sir.
Let me give you more power.
Thanks.
Okay, be ready here.
Yakıştırmadım. Hiç yakıştırmadım. 2 saattir tüfeği atıyorum abim. Ya dur. Geri dön. Geri dön lan. Tüfeğe basıyorum. Allah'ım ya. Neyle atacağım ben bunu? Ya bir de onu Rusça yaptım ben üzerine ya. Uy. Al. Sana. Üste geç. Hadi oğlum. Evet, Jackhammer. Şimdi bitti bura. Yeri deleceğim. Delemeyeceğim. Duvar deleceğim. Jackhammer. Jackhammer. Jackhammer'ı ben çok seviyorum. Nasıl bir Jackhammer? Duvar deliyorum abi ya ben Jackhammer'ı. Yanlış kullanıyoruz sanki o Jackhammer'ı biz. Bizim bu Jackhammer'ı bizim bu yeri delmemiz lazım. Biz işte ne yapıyoruz? Tam tersine duvar deliyoruz. Jackhammer'da. Oo, piksel piksel. Uy, ben piksel ezmeyi çok severim. Hadi hadi. Güzel. Tamam, şurayı da.
Yallah yallah. Ha, tamam. Of, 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 of. Ya, tavanı delemiyorum. Çok sinir oldum. Patronun delinmeyen tavan yapmışsınız. Hiç olmadı ya size. Ben bu işten istifa edeceğim, göreceksiniz. Benim kadar iyi bir çalışan bir daha bulamam. Hadi ben videoyu kapatıyorum. Hadi görüşürüz.